Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün annemlerin yatağında sportif hareketler yapacağız.
anda yapacağız.
Annem görsene.
Bu videoya yüz bin abone gelmesini istiyoruz.
Oo, var mı arttıran?
Ve hazırsanız
Like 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 like. Bütün like'larınızı bekliyoruz.
ve hazırsanız videoya geçelim.
Haydi bakalım. Bir. Harika.
Dur.
Çınar iki. Harika.
Çekil abi.
Arden üç. Harika.
Bu arada arkadaşlar biz abi kardeşiz. İkimiz video çekiyoruz.
Bir gün size kralı gösterelim mi videomuzda?
Kedi, kedi var. Gösterelim isterseniz.
Bir sonraki videoda da kralımız var.
Bir sonraki videoda da kralı gösterebiliriz.
Kral.